Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. 4K 60 FPS. Arkadaşlar gayet akıcı. Vivo'dan gerçekten çok daha akıcı. Yani yapmışlar arkadaşlar. O ismi, E ismi. Ama evet. Bakın normal çeviriyorum şu anda. Hele sabit durduğunuzda hiç titremiyor. Bakın 3x'e direkt geçebiliyoruz. Evet, kuşu gördünüz mü? Bakın. 1x'e geçiyorum tekrar. Bakın. Yani 3x zoom olduğu zaman elbette ki titremesi artıyordur. Çünkü yakınlığı arttırdığınız için uzaktaki nesnenin çarpı 3 kat daha fazla hareket eder. Normal yani bu. Kenar açı kenar, üçgendeki benzerlik kuralından bunu bilebilirsiniz. Arkadaşlar gayet iyi. Yani karşıdan güneş geliyor, farkında mısınız bilmiyorum. Şu anda ben bakamıyorum zaten oraya. Ama mesela bu tarafları çekersem daha rahat olur. Görüyorsunuz. Harika. Muhteşem yani. Harika bir kameraya sahip arkadaşlar. Ben çok beğendim yani. Bu şey değil böyle. Bakın yukarı aşağı sağ sol. Yapmışlar ya. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani aynı stabilizasyonu uzak açıda da yapıyor. Yani onu yapmaları çok harika olmuş. Ultra geniş kamerası da gerçekten çok stabil çalışıyor ve merceği de çok kaliteli onun. Onun fotoğraflarını da göreceksiniz zaten. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'ımıza emanet olun.